Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün gördüğünüz üzere Edgar kaç kupa? Edgar.
Edgar
altı yüz kırk üç kupa. Bugün Edgar'ı altı yüz elli kupa yapacağız. Ben ilk başta yapmıştım. Sonra kupa düştüm. Oyuna girdim. Ye- yedi yüz yapayım dedim. Sonra baktım olmadı. Dedim bir bugün e, ikinci videomu atayım. Yok lan. Neyse oraya geçelim. Dedim ki niye bunu videoyu çekmiyorum? Ha? Niye çekmiyorum? Neyse hemen yapıyorum. Bugün Edgar'ı e, kaç kupa yapıyorduk? altı yüz elli kupa yapıyoruz. Bugün tekim, yanımda Barış yok. Ama sol yanımda yok. Sağ yanımda da yok. Oho. Espri yapayım dedim. Dedim espri olmaz. Şunu alıp kaçacağım. Bir maç kazansak oluyoruz galiba. Git buradan. Burada döneceğim sadece. İlk defa bir kişi öldü. Buradan mı kalayım? Saklanacağım. Hayır, git buradan. Bu arada B S Barış'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Video atıyorum. Üstten bazen bildirim gelebilir. Siz ona takmayın pek. İnternet gidiyor galiba. Hayır. Ölsenize kardeşim. Alana bak. Adamlara, adam sayısına bak. Oha! Bir kere daha böyle bir olay olmuştu. Mortis'le beraber şeyde kalmıştım. İnternet Allah belanı versin ya. Vodafone. Arkadaşlar daha yeni internet geldi ama bir anda geldi. Ee, şey e, hemen birkaç dakika önce geldi. Ben de o anda ölmüşüm zaten. E, dört kupa geldi. üç kupa sonra Edgar yedi yüz kupa oluyor. Bu arada kulübümüze de katılmayı unutmayın. B S ailesi. Sizlersiniz.
<laughs> Kulüpte üç kişi var şu anlık. Bak. Nitacım. Çalma. Nita Allah belanı versin ya. Benim de Nita'm var. Çağırırım ha. Allah belanı versin Vodafone. Nereye gideyim, nereye gideyim? Bu arada elli abonede yüzümü gösteriyorum. Her videoda bunu söylemeye devam edeceğim. Sakın abonelikten çıkmayın. Orada bir search var. Canı azalmış. Gaza girmiş mal galiba. Görüntümü sol üste koyacağım. Evet. Ben de bir şey bulamıyorum. Boş boş konuşuyorum işte. Acaba buradan atlasam ne olur? Hiçbir şey olmadı. Oha lan, sonradan atla. Video yükleniyorsan yüklen kardeşim. Oğlum hiç eksi yemeden altı yüz elli kupa olduk lan. Git buradan. Aa, sözümü dinliyor işte. Böyle ol lan. Yoksa sana önce altı yüz elli birlik karakterimle öldürürüm. Bir ara olmuştu ama. Bir ara oldu ama. Diyeceksiniz. Şimdi altı yüz kırk yedi ama altı yüz elli bir de kupa düştü. Ama bilerek yaptım bunu. Çünkü size video fikri sunabilmek için. Hayır Edgar. Unuttum lan. Ama yine de Edgar'a altı yüz elli bir kupa yapıyoruz. Edgar'a altı yüz elli bir kupa yaptık. Kulübümüz dokuz yüz beşte. Bu arada kulüpte iki tane başkan yardımcısı varmış. Bunu yeni gördüm. Atacağım bunu. Rütbe düşürün. Kıdemeli üye ol. S L Panda.
Lan Amber. Amber, bu videoyu izliyorsan özür dilerim. Neyse arkadaşlar, gördünüz.
So awesome.
Edgar'ın elli bir altı yüz elli bir kupa yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada B S Barış'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Açıklamada veya yorumda adını koyacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.